Selamlar. Bugün Kundalini Yoga'nın en önemli meditasyonlarından bir tanesini yapacağız. Long Ek Ong Kaar ya da başka bir adıyla Morning Call, yani e, sabah çağrısı, başka bir adıyla Adi Shakti Mantra, en böyle temel meditasyonlardan bir tanesi. Bir önceki videomu seyrettiyseniz eğer çakralarla ilgili bir e, video yüklemiştim kanala. Orada demiştim ki çakralarınızı açmak için, çakralarınızı dengede tutmak için en önemli mantralardan bir tanesi Adi Shakti Mantra demiştim. Bu mantrayı işte bir meditasyon halinde söyleyebilmemiz için bu videoyu da bugün çekmek istedim. Bu meditasyonla birliği hissedeceğiz. O birliğin içine gireceğiz. Birlik dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Her şeyin aslında birbirine bağlı olması. Hepimizin aynı kaynağın içinde bir okyanustaymışız gibi, yani hepimiz bir damlacık gibiyiz ve bir okyanusuz aynı zamanda. Bunu çok iyi bir şekilde deneyimleyebileceğiniz bir mantra bu, bir meditasyon. Umarım siz de benim gibi hissedebilirsiniz. Bu meditasyonu yaptıktan sonra o derin huzur haline umarım gelebilirsiniz. Gerçekten önemli bir video çekeceğim bugün. Çünkü her yerde bulamadığınız, bulamayacağınız bilgileri böyle hap halinde sunacağım. Çünkü çok şanslıyım ki ben bu öğretileri ilk elden öğreniyorum. İlk elden dediğim aslında tabii master'ından öğrenemiyorum. Çünkü <laughs> maalesef o iki binli yıllarda ölmüş. Ama onun ilk öğrencilerinden alıyorum bu bilgileri ve size de direkt olarak aktarmak istiyorum. Çünkü bilgiler biriktikçe biriktikçe bir insanın bünyesinde bence çok bir anlamı olmuyor. Paylaştıkça bir anlam kazanıyor. O yüzden sizinle de ben bu bilgileri direkt olarak paylaşmak istiyorum. E, bu mantra ilk e, Kundalini Yoga öğretilmeye başlandığı zaman Batı dünyasında, biliyorsunuz belki daha önceki videoları izlediyseniz, saklı olarak tutulan bir öğretiymiş Kundalini Yoga. Çünkü bilinci çok yüksek seviyelere getirdiği için e, böyle üst sınıflar alt sınıfların uyanmasını istemediği için bu öğretileri gizli tutmuşlar. Bu öğretileri doğudan batıya getiren kişi Yogi Bhajan, seneler boyunca, belki on beş sene boyunca öğrencilerine sırf bu mantrayı, bu meditasyonu ödev olarak vermiş her sabah şafak vaktinde. Bu mantrayı otuz bir dakika, altmış iki dakika, hatta iki buçuk saat bile yapabilirsiniz ki öğretmenlik sertifikasını alırken zaten milestone'lardan bir tanesi de bunu iki buçuk saat yapmak. Evet, bayağı zordu ama ben de başardım ve gerçekten de çok etkiliydi. Çok önemli bir gündü benim için.
Bugün on bir dakika yapacağız. Ama siz meditasyona başlarken kronometrenizi açabilirsiniz. Ben bitti dediğim zaman siz durdurup videoyu otuz bir dakikaya tamamlayabilirsiniz. Zaten aşağı yukarı o ritme ayak uydurmaya başlamışsınızdır. Daha sonra otuz bir dakika bitince tekrar videoyu çalıştırabilirsiniz. E, biliyorum biraz zorlayabilir sizi. E, ben hani uzun zamandır bu alıştırmayı yaptığım için nefesim biraz daha kuvvetlendi. Ben de ilk başlarda çok zorlanıyordum bu kadar uzun yapmak için. E, ama nefes şeylerine, nefes e, cycle'larına olabildiğince dikkat etmeye çalışın. Emin olun ki ciğerleriniz e, bu şekilde yapma kapasitesine de yakın zamanda erişeceklerdir. Yavaş yavaş acele etmeyin. otuz bir dakika yaptığınız zaman bunun gerçekten o enerjisine, o dinginlik haline çok daha derin bir şekilde girebileceksiniz. on bir dakikada fena değil ama ben bir gün bunu otuz bir dakikada deneyimlemenizi gerçekten çok isterim. Ne için yapılıyor dedik bu meditasyon? Çakraları açmak için. Çakraları açıp farkındalığımızı yükseltmek ve üst bilincimizde yaşayabilmek için. Söylediğimiz mantra ne? Nedir bu Adi Shakti mantra? Long Ek Ong Kaar dediğimiz şey. Ek Onkar Satnam Siri Vaheguru. Ek demek birlik demek, o kutsal birlik. Onkar yaratıcıdan bahsediyor. Satnam hakikat benim adımdır, kimliğimdir. Siri Vaheguru ve burada da bir anlatılamayacak bir coşkunluk haline, yani o kutsal deneyimini yaşadığınız zaman, o birlik bilincine ulaştığınız zaman içinizden aslında tarif edemediğiniz e, o e, hali gösteren bir ifade. Yani wow gibi, vah, hey guru. Bunu nasıl söylüyoruz? Bunu nasıl söylediğimiz çok önemli bu mantrayı. Böyle iki buçuk cycle, iki buçukluk bir döngü gibi düşünebilirsiniz. Nefes alıyorsunuz, ek diyorsunuz ve eki uzatmadan söylüyorsunuz. Böyle ek şeklinde değil. Kök kilidini burada uyguluyor olacağız. Kök kilidi dediğimiz ne? Kök kilidi anüs, cinsel organlar ve karnı sıkıştırıp enerjiyi yukarı gönderdiğimiz kilit, hareket. Ek diye böyle e, sert bir şekilde karnımızı, dediğim gibi cinsel organları ve anüsü sıkıp söylediğimiz bir kelime. Ek.
On, on diyeceğiz. Onu derken e, dilimizin ucu üst damağımıza temas edecek ve orada bir titreşim yaratabilirseniz harika olur. Bu çok önemli çünkü dilin ucuyla üst damağın e, arasındaki etkileşim beyne e, çok farklı sinyaller gönderiyor ve e, çok önemli değişimler e, olduğu söyleniyor vücutta. Ek on kar diye uzatacağız. Bunu ben tabii ki söyleyeceğim birazdan olması gerektiği gibi. Nefesimiz bitecek bir noktada. Sonra tekrar derin bir nefes alacağız. Sat diyeceğiz. Orada da tekrar kök kilidini uygulayacağız. Ve tekrar e, böyle güçlü bir şekilde söyleyeceğiz. Sat diye. Sonra tekrar nam diye böyle uzatacağız. Nefesimizin gittiği yere kadar. Sonra nefes almadan siri diyeceğiz böyle. Siri orada akacak. Sonra yarım bir nefes alacağız. Yarım, tam değil. Siri dedikten sonra siri. Vah diyeceğiz. Böyle o coşkunlukla, o e, ne, nasıl diyeyim, ekstazik bir halde vah diyeceğiz. Hey guru diye böyle tekrar nefesimizi boşaltacağız. Dikkat etmemiz gereken şey H'yi böyle uzun uzun hey guru değil, hey guru diye kısaca söyleyeceğiz. Mantrayı söylerken dik oturacağız. Bağdaş pozisyonunda. Bağdaş oturamıyorsanız da bir sandalyede dimdik bir şekilde ayaklarınız dengeli bir şekilde yere basacak. Eğer bağdaş pozisyonunda oturamıyorsanız göğsünüzü çıkartacaksınız. Bu diyafram kilidiyle alakalı. Şimdi diyafram kilidini de uzun uzun anlatmayayım. Bir derse dönüşmesin bu Kundalini Yoga dersine. E, göğsünüzü çıkarttığınız zaman zaten diyafram kilidini uygulamış olacaksınız. Ve çene kilidini uygulayacağız. Yani aslında burada üç tane Kundalini Yoga öğretilerinde bulunan üç tane kilidi aynı anda kullanıyor olacağız. Kök kilidi, diyafram kilidi ve neck lock dediğimiz boyun kilidi. Çenenizi göğsünüze yaklaştırmak ki böylece kafatasınız e, omurganızla böyle hizalı bir e, duruma gelsin. Bu şekilde duracağız. Ellerimiz giyen mudrada olacak. Yani baş parmağımızla işaret parmağımız birleşecek. Dimdik oturacağız. Gözlerimizi kapatacağız ve e, üçüncü göze bakacağız. Bir önemli detay da bu meditasyonu başka bir müzikle yapmamanız. En büyük faydayı kendi sesinizle ve başkasının sesiyle ama müzik şeklinde değil, akapella dediğimiz kendi çıplak sesimizle yaptığımız zaman en büyük faydaları görüyoruz. Benim sesimi de duyun ama kendi sesinizi en çok duyun. En çok faydayı bu şekilde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu meditasyonu böyle minnoş minnoş yapmayacağız yani. Ek, onkar, satnam falan gibi böyle yumuşak bir şekilde söylemeyeceğiz. Kendinize bu mantrayı söylerken bir asker gibi hissedin lütfen. Asker gibi dik durun.
E, asker gibi sesiniz böyle net olsun. Siz de kendinizi iyi şeyler, bu dünyaya iyi şeyler katacak bir asker olarak, bir görevli olarak düşünebilirsiniz. Onun verdiği görev bilinciyle lütfen iyice böyle kuvvetli bir şekilde karnınızdan ve o kök kilitlerini böyle hakkıyla uygulayarak lütfen mantrayı söylemeye çalışın. Meditasyonumuzu yapmadan önce her zamanki gibi çok önemli bir şey yapmamız gerekiyor. Bu meditasyona başlamadan önce meditasyonun etkilerinden maksimum faydalanabilmek için frekansımızı değiştirip şimdiki zamana kendimizi odaklayabilmemiz için, kendi bilgeliğimizi ve bizden önce gelen bilgelikleri selamlamak için Om Namo Gurudev Namo mantrasını söyleyerek başlayacağız. Gözlerinizi kapatın lütfen. Ellerinizi dua pozuna getirin. Göğsünüze baskı uygulayın. Birbirine yapışık iki elinizle. Derin bir nefes alın. Yavaşça burnunuzdan bırakın. Tekrar derin bir nefes alın ve benimle birlikte mantrayı söylemeye başlayın. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Gözleriniz kapalı, pozisyonunuzu bozmayın. Derin bir nefes alın. İçinde bulunduğunuz titreşimi fark edin. Bu dinginlik halini, bu huzuru ve nefesinizi yavaş yavaş boşaltın. Eminim ki şimdiden biraz olsun rahatlama hissetmişsinizdir bu mantrayla.
Evet, meditasyona geçmeden önce küçük hatırlatmalarımı yapayım. E, çünkü meditasyon uzun olacak. on bir dakikalık bir meditasyon olacak ve insan ister istemez duruşunu e, değiştirebiliyor, yorulabiliyor. Lütfen kendinize aralarda hatırlatmaya çalışın. Pozisyonunuzu dediğim gibi tutun. Dik oturuş, göğsü öne çıkartmak ve boyun kilidi, neck lock. Çünkü bunu bozduğunuz zaman meditasyon aynı derin etkiyi maalesef getirmiyor. Çakralara, e, kundalini enerjiye akacak yol açmanız gerekiyor. Bu da duruşla mümkün oluyor. Gözlerimizi kapatıyoruz. Boyun kilidini uyguluyoruz. Üçüncü göze bakıyor. Kapalı olan gözlerimiz, yani iki kaşın arasındaki noktaya. Ve şimdi lütfen benimle söylemeye başlayın. Benimle söylerken siz de yavaş yavaş zaten ritme ve nefese alışacaksınız. Hadi bakalım. Ek Om Ka Sat Nam Sri Vah He Guru. Ek Om Ka Sat Nam Sri Vah He Guru. Ek Om Ka Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar.
Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek.
Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru. Ek Ong Kaar. Sat Nam Sri Vaheguru.
Derin bir nefes alın ve bu alanda kalın. Bir süreliğine bu kutsal alanı deneyimleyin. Hazır olduğunuz zaman gözlerinizi açabilirsiniz. Umarım kendinizi çok iyi hissediyorsunuzdur. Ben bu içine girdiğiniz ruh halini bozmamak için her zaman olduğu gibi meditasyonumuzu üç uzun satnamla kapatıp sizleri bu keyifli alanda bırakmak istiyorum çok fazla konuşmadan. Ellerinizi tekrar dua pozuna getirin. Derin bir nefes alın. Verin. Ve bir sonraki nefeste Satnam mantrasını söyleyeceğiz. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.